Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu benim YouTube'daki ilk videom. O yüzden biraz kendimden bahsedeyim. 27 yaşındayım arkadaşlar. Bursa'da yaşıyorum. İsmim Uğur Mutlu ama kısaca bana UMG diyorlar. Makinemden de bahsedecek olursak Yamaha R3, YZF R3. Makinem 2024 model. Ben memnunum R3'ten. Hani etrafta şöyle bir döngü dönüyor. R25 ile arasında bir fark yok. Niye o kadar para verdim? Tamamıyla öyle değil arkadaşlar. Çok çok bir makine. Top speed'de de farkını gösteriyor zaten. Arkadaşlarımla benim makinemin lakabını bulduk. İçerik üreteceğimi, işte makineye bir lakap koymam gerektiğini, bir isim koymam gerektiğini onlara bir istişarede bulunduk onlarla. Acaba ne olabilir falan diye. Ben 8.30-6 fabrikada çalışıyorum arkadaşlar. Ve çıktığımda dışarı saat 9'a geliyor bu saatlere. Çocuklarla buluştuğumda falan nereden baksan 10 gazlama falan filan derken yine biz her gece gazlaması yapıyoruz. Makinem de siyah. O yüzden makinenin adını gece koymaya karar verdik. Evet takipçilerim, tanıştırayım. Gece. Evet, içerik olarak neler mi yapacağız? Geceyle bol bol gazlayacağız. Viraj yapmayı pek bilmiyorum. Belki böyle viraj yaparız. Gazlama videoları olacak kesin ama. Aksiyon dolu sahneler. Gazlamayı siz de seviyorsanız benim gibi doğru adrestesiniz. Bol bol gazlayacağımız videolarımız olacak arkadaşlar. Gece ile gece gazlaması. Kendimize göre bir dişli mi olduk acaba? Kör kapanmıyor, kötü oldu bu.
Yok mu gazlayacak? Kafasını resetleyecek. Gazlamak isteyen. Yok mu kafasını resetlemek isteyen? Arabacılarla gazlamak daha da değişik oluyor. Normalde ben tek kalmam. Bugün tek kaldım. Şöyle bir tanıtım videosu. Kendimi tanıtayım. Geceyi tanıtayım istedim. Şöyle birbirimizi tanıyalım istedim. O yüzden kimseyi de çağırmadım. Arkadaşlarımla görüşmek istemedim bugün. Bugünü siz takipçilerime ayırmak istedim. Ve umarım her şey gönlümüzce ve istediğimiz gibi olur. Hava da bir tık serinmiş ama ha. Ha. Hadi bakalım gece. Biraz kuduralım seninle. Gece çıldırdı. Evet, içeriklerimizin çoğu böyle olacak arkadaşlar. Aksiyonlu, gazlamalı, makaslı, tabii ki otobanla, tabii ki çevre yolunda. Ya denemek istiyorum ama yapmayı bilmiyorum. Yapmak da çok istiyorum ama makinem granajda düşürürsem var ya, çok can sıkıcı bir durum olabilir. Evet, geceyi görmek ister misiniz arkadaşlar? Gece böyle bir makine.
Biraz böyle jant şeridi falan yaptık. Kanat taktık kendimiz. Kendimizce yaptık bir şeyler. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. <laughs> O da seviyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve beğeni, yorum atmayı ve öneriler için bana ulaşmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.